Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda gümüş üzerinde belirli zaman aralıklarındaki en dip ve en tepe noktalardan bir alım-satım stratejisi oluşturmaya çalışacağız. Stratejimize geçmeden önce şu anki grafik X A G U S D bir ünlem, yani, e, VİOP üzerindeki ons gümüş, e, aslında. Siz bunu, e, normal, e, Forex piyasalarında da yine VİOP üzerindeki gümüş dolar paritesiyle, e, işlem yapabilirsiniz. Aynı zamanda normal, e, ons gümüş de satın alarak, e, normal bankacılık sisteminden alım satım yapabilirsiniz. Fakat gram, e, fiyatı değil, gram gümüş T L fiyatı değil, e, yani ons fiyatı olacak. Dolar bazlı, Amerikan dolarına endeksli olması gerekiyor bu alım satımların. Ona göre, e, belirledik. Günlük mumlardayız. Şimdi buradan uzman data indikatörüne geldiğimizde burada, e, hızlıca alım satım koşullarımıza bakacak olursak daha önce bunu platinde yapmıştık. E, bu şekilde kıymetli metallerde aynı stratejiyi test etmiş olduk. E, fena sonuçlar, e, çıkarmadı strateji. Şimdi tekrar minimum maksimum hatlara geldiğimizde burada günlük mumlarda son, e, yirmi bir günün mumunu tarıyoruz bu arada. E, bu farklı olabilir. Son yirmi bir günlük mum, daha doğrusu son yirmi bir mum borsada bir ayı simgelediği için hafta sonu tabii ki kapalı, işlem görmüyor. Son bir aylık en düşük fiyatlarına göre yaptık. Siz bunu isterseniz, e, en düşük bir yıllık fiyatına göre de alabilirsiniz. üç aylık fiyatı artık size kalmış. Burada en dip fiyata gelirse al, e, en tepe fiyata gelirse son yirmi bir, e, gün mumun, yani son bir ayın en dibinden al, son bir ayın en tepesinden sat. Short pozisyon, e, tabii ki tercihe kalmış. Türev, e, işlemler yapmak isterseniz de ters işlem olarak en tepeden short pozisyonu aç, en dipten de short pozisyonu kapat şeklinde. Buradaki dip tepe tabii ki son, e, belirli aralıklardaki hareketlere göre, yoksa en dipten aldınız diye orası dip diye bir şey değil, daha da aşağıya gidebilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir zaten. Siz kendinize uygun stratejiyi deneyerek, e, test edebilirsiniz. Burada sonuçlara bakacak olursak, e, VİOP'ta listelenme tarihine göre, e, en önce iki bin yirmi bir aralığın, e, iki bin yirmi bir ay, e, yılında listelenmiş, e, sanırsam ons gümüş. İlk işleme burada, e, girmiş. E, gördüğünüz gibi burada baktığımızda sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi bir tarihinde, e, alım satımlar, e, başlamış. Burada al, sat, e, long, e, ve long pozisyonu kapatmış. Burada da short pozisyonu açmış, short pozisyonu kapatmış. Tüm alım satımları böyle görebilirsiniz. E, bu şekilde hızlıca, e, baktığımızda son işleme de bakalım. Son işlem zararda, bir short pozisyonu açık. Burada, e, bu alım satımları görmeye çalışacak olursak grafik üzerinde hep birlikte bakalım nasıl oluyor. Burada Baktık. Burada, e, gördüğümüz gibi son yirmi bir günü, e, mumun, daha doğrusu son bir ayın burada en düşük fiyatından almaya çalışmış. Burada satmaya çalışmış. Sonrasında da aldığı pozisyonu kapatmış. Sonrasında da, e, son bir ayın en tepe noktası olduğu için buradan, e, satım yapmış. Sonra buradan tekrar o pozisyonu kapatmış. Sonra buradan almış, buradan satmış. Bu şekilde grafik üzerinde siz de geriye dönük test edebilirsiniz. Farklı farklı tarihlerde, e, alım satımlar gözüküyor. Siz burada short pozisyonlara, e, girmek zorunda değilsiniz. Zaten, e, bu şekildeki işlemler başlangıç seviyesinde uygun değil. Normal spot olarak da alım satım yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şurada tekrar, e, bakacak olursak bir alım sinyali var. Şurada da satım, e, sinyali var en tepeye değdiği için. Siz bu stratejiyi daha da geliştirebilirsiniz. Daha zor koşullar, e, yaratabilirsiniz. Böylelikle trade sayısı da düşer, e, ve yaptığınız strateji mantıklıysa, e, daha da karlı olabilir. Örneğin burada biz ne dedik? Son otuz günün en dip fiyatından al, en tepe fiyatından sat. Bu, e, daha da dibe gitmek istersek son otuz günün en dibinin, e, yüzde iki daha da ucuzu olsun. Aynı şekilde short pozisyonda da, e, yüzde iki daha fazla fiyattan shortlayalım. Yani son otuz günün en düşüğünün yüzde iki altından alsın. E, son otuz günün en, e, yükseğinin yüzde iki üstünden shortlasın dersek burada gördüğünüz gibi trade sayısı azaldı ve, e, kazanç katsayısı arttı. Neredeyse kâr da burada yüzde otuz sekizlere, e, geldi ve açık pozisyon var mı bakalım. Yok şu anda. Başarı şeyi arttı, e, yüzdesi arttı. Trade sayısı azaldı. Kazanç katsayısı arttı. Bizim için çok önemli. Biraz önce bir buçuklardaydı bu. Yani şu demek, kaybederken bir dolar, kazanırken şu anda iki nokta dört dolar civarı bir kazanç var. Ve yüzde altmış altısı, e, karlı bu trade'lerin ve net kâr da hemen hemen aynı oldu. Burada değiştirip daha da optimize ete-, edebiliriz bu sonuçları. Yani, e, daha zor koşullar ge-, e, yaratıp mesela on iki trade'den daha da aşağı düşürmeye çalışacak olursak tabii ki dayanak varlığın volatilitesine göre değişir. Günlük mumlarda, e, deniyoruz bunu. Mesela yüzde üç yaparsak şöyle en düşük fiyatın yüzde üç aşağısına, en yüksek fiyatın yüzde üç yukarısına short aç. on iki trade'den, e, gördüğünüz gibi yediye düştü. Kar yüzde elli beşe çıktı ve, e, en önemlisi, e, katsayı altıya geldi. Yani bu kaybederken bir dolar, kazanırken altı dolar gibi bir şey oldu. Çok yüksek bir kazanç oldu ve trade sayısı çok düştü. E, ve son işleme bakacak olursak ve yüzde onda kapanmamış bir kar var. Yani yüzde elli beşe yüzde on eklersek yüzde altmış beş gibi bir net kar var. Burada altın değerine bakacak olursak o zamandan bu zamana ons, e, gümüş yüzde yirmi üç gibi bir getiri sağlamış. Ama biz bu stratejiyle, e, bu seviyelere kadar optimize ederek ç-, e, çıkabildik. Tabii her zaman bu şekilde olacak diye bir garanti yok. Sadece burada, e, Koşullarımızı e, deneyerek bu şekilde geriye dönük test ediyoruz açıkçası. E, bu şekilde gördüğünüz gibi koşulları zorlaştırdığımızda, daha da dipleri kovalamaya çalıştığımızda, daha da tepeleri, trade sayısı çok azalıyor ve kazanç katsayısı tabii nadir bir koşul olduğu için daha da artıyor. E, bu örnekte bu farklı e, dayanak varlıklarda farklı sonuçlar verebilir. Çünkü e, kıymetli madenler belli dengede gidip geliyor. Fakat bunu siz e, farklı e, kripto paralar gibi e, tam bir temeli olmayan dayanak varlıklarda yaparsanız daha da kötü sonuçlar gelebilir. E, riskli. Dikkat etmek lazım. Dayanak varlığı tanımak lazım. Yine burada da mesela e, alım satımlara bakacak olursak hızlıca burada kazançlı e, işlemler şöyle sırasıyla en dip en tepe seviyeler. Burada şurada bir e, satış emri olmuş mesela. Sonrasında buradan almış, e, daha doğrusu satmış, e, short pozisyon açmış, short pozisyonu kapatmış buradan. Sonrasında yine burada short, e, bunu kapatmış, bir faydası fazla olmamış. Burada da yine en dip fiyatın altı yüzde üç altından e, şuradan girmiş ve buradan çıkmış. Bu şekilde gidiyor. Burada da en e, dibin yüzde üç aşağısına buradan almış. Buradan şu anda kârda, yani çıkmamış. Bekliyor sistem, stratejinin akışına göre devam edecek. Umarım faydalı olmuştur. Ee, burada biz gümüş üzerinde bir örnek yaptık. Daha önceki videomuzda platin denemiştik. Ee, burada da yine fena sonuç vermedi. Bir sonraki videomuzda eğer talep olursa altın üzerinde de deneyebiliriz. Ee, bu şekilde e, alım satım sinyallerini de aslında ta nasıl takip edeceğim diye soracak olursanız bu stratejiyi oluşturup siz tabii ki e, burada kendinize uygun olan stratejiyi o, e, oluşturacaksınız. Ben çok az trade yapacağım, yılda bir iki defa ama çok karlı olsun e, diyorsanız ve riski düşük olsun diyorsanız şu anki şu, şu örnekte mesela bu, e, bu strateji alarm kurduğunuzda alım satım sinyalleri size e, geliyor olacak. En dip fiyatına geldiğinde, en tepe fiyatına geldiğinde işte onun belli yüzde altı e, aşağısına yukarısına neyse bu sinyalleri almış olacaksınız. Yine aynı şekilde e, daha sık sinyal alayım e, diye ilk baştaki koşulumuzu e, seçersiniz ama kazanç katsayısı daha düşük olacak. Yani e, kazanırken e, biraz daha e, az kar etmiş olacaksınız ama daha sık al sat yapmış olacaksınız. Ona göre de daha sık işlem olacak. E, eğer onu tercih ederseniz de ve geliştirmek isterseniz de ona göre. E, umarım faydalı olmuştur. E, sizin de burada VİOP'ta e, kıymetli madenler ya da Forex'te e, kıymetli madenlerle e, alakalı e, merak ettiğiniz sorular varsa aşağıda yorumlarda e, bırakabilirsiniz. Aynı zamanda bunu spot olarak da zaten e, gümüş yatırımı yapabiliyorsunuz. Uygun seviyelere, uygun seviyelerde düşündüğünüz noktalara eriştiğinde kendiniz de tabii ki e, size kalmış olarak e, işlem yapma özgürlüğü. E, bu stratejilerinizi test ederek e, deneyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.